E, Call of Duty oynuyoruz yine. Benim hesabım silindi. Bu arada bu Call of Duty değil. Call of Duty. Call of Duty mi işte, her neyse, çok konuşuyorum ben. Bu var. Hadi şöyle. Destansı efsane ve mitik. Mitikmiş. Evet arkadaşlar, benim hesabım silindi. Öyle bir üzüldüm ki ve oyunun yetkililerine kadar gittim. Olmuyor lan, olmuyor, olmuyor. Olmuyor, ağlayacaktım az daha ama ben erkek adamım, ağlamam. İki seviyeden başladım. Sanki onda kaç seviyeyse. Artık ben de aynı bir tane maçım var. Orada ne güzel keskin nişancı silahında her şey vardı. Her şey. Ama yok. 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 Niye şimdi yok? Niye şimdi yok? Çünkü hesabım yok. Şey de değil. Oyunu sildim, açılmıyor diye. Sonra böyle oldu işte. Sinir bozucu. Yani insan değişik oluyor. Hesabın gidiyor. Düşünsene ya. O kadar şeyin var o hesapta. Gitmesini ister misin? Kim ister ki bir Mentos? Çanakkale içinde vurdular. Benim molotofum da vardı ne güzel. Şimdi bir el bombası, ha bir de bu. Ha sanki ne? Sanki ne ya?
Enemy contact.
Kaldım. Kaldım. Bir aşağıya kostümü olaymış. Kimin kostümü? Buradan adamlara çatır çatır. Tabii adam geçse. Dur. Şimdi. Ama buradan kim Yani size mi?
Enemy in sight.
Ne?
Don't rush. Never mind.
The rush. Nasıl sert? Nasıl kaba konuş? Lan gördüm.
Reloading.
Gördün mü lan sen beni? Kaç! Kaç lan!
I got shot.
Ben neredesin tamam. Ben şunu. Ben şunu. Lan sen kimsin? Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum?
Contact with enemy.
Hayırdır lan? Hayırdır? Sen kimsin lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan lan? Ben değilim. Şimdi onlar benim burada olduğumu öğrendi. Ben de buraya çıkacağım ve onları vuracağım. Burası da oraya benzer bir yer ama buradan daha kolay çıkılıyor. İki tane çıkışı var ve daha kolay. Oranın oranın. Yani daha çok. Daha kolay olmaz. Sen nereye bomba atıyorsun? Nereye bomba atıyorsun? Sağ. Boşu boşuna bomba harcıyor. Lan. Korktum var ya. Bir an böyle birbirimize bir bakıştık. Ne oluyor lan dedim ben orada. Tam böyle geldi bana. Püf. Böyle bir. Dur biz yap yapamadım. Çık. Böyle geldi. Püf. Ya dur ya. Arabadan mı atacağım? Bir yaptı. Bu bıçağı böyle yere sokuyor sandım böyle. Watch out like. Ah! Ama böyle hizalı gitmiyor işte. Sinir oldum.
Enemy contact.
Ne olmuş lan buna, zombi mi olmuş? Gel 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 gel. Ama bu daha güzel. <laughs> Cicikmen. Kimmiş şu? Babaların Call of Duty'sinin keskin nişancısı şey yapan. Şu an gözlerim kapalı kapalı duruyor. Ve gözlerim üşüyor. Arkadaşlar bu arada ben Devilman'in çekilişine katıldım. Ve hiçbir şey kazanamadım. Hiçbir şey. Kaç kişi? Orada bir tane kadın araba kazanmış. Diyor ki arabamın üstünü örtün üşümesin. Burada hiç kazanamayanlar var ya. Siz kazanamasanız öyle bir şey deseniz. Birisi öyle bir şey dese. Hoşunuza gider miydi yani? Ve Bir şey. Bir de sana ne deseler.
Attacking from here.
Ya ne işareti?
Let's go this way.
Ya ne oluyor? Bakma. <laughs> Çok komik. Hem de çok.
Enemy contact.
Babaşa gel. Babaşına gel.
U A V recon standing by. U A V recon is standing by. Hunter killer drone on standby. Objective almost complete. Keep it up.
Arkadaşlar ben hep farklı yerlere pusacağım. Ve buradan bulunmam zor olacak. Böyle dursam gözükür. İçmeden yıkılmış yeni gibi.
Enemy in sight.
Baba. Draco. İçimden geçti de ya. Ben özel kuvvetlen dermişim. Bu mu ben artık? Yok ya, bu ben değilim. Ve şu mermiye bayıldım ve bende o silah yok. Karambit çok güzel. Hakikaten. Call of Duty. Call of Duty. Niye lan? Ha ikinci. Skor bir. altı yüz yirmi. üç bin üç yüz on bir. Bir altı yüz yirmi.
Just another day. Good job.
Oo. Oo. Çıkartma ne kadar çabuk çıktı lan. Affedersiniz ailesinin yanında izleyenler varsa. Ben çok mutlu oldum. Tamam. Avantaj çıkarma tak. Biraz da tak. Biraz da güzel. Biraz da hayat. Ne güzel vur hayat ne güzel. Kiki anemone vere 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 vere. Bir dakika bir dakika. Ejderhayı ben nasıl açacağım? Ben bilmiş olacağım. Ne diyor? Kendini elde edebileceğin kamuflaj kilidini sekiz seviyede aç. Belirtilen kamuflaj kilidini açmak için düşmanları öldür. Öldür diyor. Tamam öldüreceğim.
Kişileştir. Nişanga alma. Kamuflaj var. Tılsım benim kuzenim de var. Hem de çok güzel. Hayır ama bana o çıktı. Ödüllerini orada görmediniz mi siz de? Videoyu biraz geri alıp görebilirsiniz ve dokuz dakika olmuş. Hiç bakmıyorum. Ee, video video devam etmesem mi? Çünkü devam edersem o zaman ödüllerimi alayım. Ya ben bundan biriktireceğim bakın arkadaşlar. Mağazaya gireyim bakın. Neyi alacağım? Kuzenim şey almış. Bir dakika. Tekrar şuraya gir. Sonra tekrar gel. Hmm, demin ödüller gelmişti ya. Hmm. Ben paket açmayacağım. Niye yok? Peki. Niye bunlar G P? G P S. Ya. Burada mı? Ya nerede? Ya. Heh. Cila alınabilecek şeyler. altı bin altı yüz lira o var. Benim kuzenim, benim kuzenim bunu almamış. Gitmiş ne almış göstereyim mi? Keskin nişancı tüfeği almış. Ama kostümsüz. Sonra hani bende olan var ya, ona da bir tane altın kostüm almış. Bu arada on bir dakika olacak. Arkadaşlar görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü on üç aboneyim. on üç. on üç aboneyim bakın. Hadi on dört yaparız. Hatta yirmi yaparız hadi. Hadi yirmi. Bakın. on dört, on beş, on altı, on yedi. Tamam hadi son dört sayı. dört. Ay yedi yedi ne dördü ya. yedi sayı daha gelirse çok mutlu olurum. Lütfen yedi abonecik ya. Ne var bunda hadi. Yorumlarınızı da beklerim. Ee, sonra otuz abone de yaparız. seksen de ne kadar isterseniz yaparız. Yeter ki abone olup like atın ve videolarımı izleyin. Lütfen. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs> Size diyorum ha, ben duvara konuşmuyorum.